Herkese merhaba. Retrospektif Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Leave the World Behind. Dünyayı ardında bırakma.
Aynen.
Bu filmi konuşuyoruz. <laughs>
İlla ki önünüze düşmüştür. Son zamanlarda komplo teorisyenlerinin uzun süre sessiz kaldığı ve tekrar yüzeye çıkmayı bekledikleri o film geldi arkadaşlar.
Netflix filmi.
<laughs> Evet, Netflix filmi. İlginç bir Netflix filmi. Şaşırtıcı değil.
Evet.
Yapımcılığını Obamalar da üstleniyor. Yapım ekibinde Michelle ve Barack Obama da bulunuyor.
Ortak yok.
Filmin yönetmeni Sam Esmail. Kendisini Mr. Robot'tan tanıyoruz. Sen Mr. Robot izlemiş miydin Chelsea?
Yok, izlemedim.
Ben de tamamlamadım bu arada. Ama izleyenler çok seviyor.
Evet.
Ben böyle sadece ilk sezonu falan izlemiştim galiba. O da bildiğiniz üzere dünyayı, yani belki başlıca Amerika'yı aslında bütün düzeni böyle alt üst etmeye çalışan bir hacker'ın hikayesiydi. Rami Malek oynuyordu hatta.
Hı hı.
Biraz benzer dertleri olan bir film diyebiliriz. Adamın odağı <laughs> bu yönde. O da çünkü böyle hani o dünyayı beş hale yönetiyor teorisinin de böyle biraz haklı çıkaran bir filmdi. Bir diziydi o da. Leave the World Behind'da aslında tam olarak düşmanı kestiremediğimiz.
Böyle ne olduğu aynen yer yer belli olmayan, evet ama dünya yönetenlerin de olduğunu söyleyen ama esas düşmanın gerçekten kim olduğu belli olmayan, Araplar mı, Farslar mı?
Evet. Hı hı.
Hani biri Arapça diyor, biri Farsça, hani Korece diyor, bilmem ne.
Kuzey Koreliler mi falan.
Yani ne dedi belli değil.
Ha, o Farsça mıymış?
Aslında Arapça yazıyor.
Ha, Arapça yazıyor.
Arapça yazıyor.
Hı.
Ama İran muhabbet de İranlara o kadar şey yaptık gibi bir şey lafı da geçiyordu.
Hı. Doğru. Orada en mantıklısını zaten şey söylüyor filmin sonunda bir kapısını çaldıkları adam diyor ya, dünyada bir sürü düşmanımız var.
Aynen.
Onlardan birkaçı birlikte hareket etmeyi <laughs> seçmiş olabilirler. Bilmiyorum, filmi izledikten sonra da filmden ne anlamamız gerektiği veya bizi gerçekten bir aksiyon almaya yöneltiyor gibi bir şey beklemiştim aslında. Sizin yorumlarınız da öyleydi.
Hı hı hı.
Ama böyle filmi izledikten sonra şey dedim, yani gerçekten öyle bir sığınağa ihtiyacımız gerçekten var galiba. Çünkü zaten yanı başımızda bir savaş oluyor.
Evet.
Ama hani bu kadar canlı kanlı bir şey gündemken de çok tuhaf yani. Hem bunu izliyorsun. Aa, böyle bir şey olabilir mi diyorsun ama gerçekten zaten şu an aynı zamanda bu oluyor da. Tuhaf.
Obama'nın yapımcı olduğunu gördükten sonra ben şey dedim yani. Dünyanın anasını ağlattıktan sonra erkekler temalı bir iş olmuş bu. Ama şey yani film izlerken şey diye düşündüm. Bu ara çok şey muhabbet de var ya, İngiltere işte mum stoklamayı, pil stoklamayı, radyo falan bu tarz şeyler söylüyor.
Hmm. Hı hı.
İşte 2024'te güneş patlamaları sebebiyle işte teknolojik aletlerin sıkıntıya gireceği.
Patlamaları olacak galiba.
Bunlar sürekli gündemdeyken böyle birkaçtır böyle bir şey izliyor olmak, yani bunların işte bir elektrik kesintisi temalı bir şeyler izliyor olmak böyle bir ulan hani hazırlıyor musunuz bizi hafiften diye düşünüyorum. Ama bir yandan da öyle bir sığınağı bize oluşturamayacağımız için bu da başka hani gerçekten başka insanların dertleri olarak.
Sınırsal.
Aynen yine sınıfsala geliyor olay.
<laughs> Evet.
Çünkü yani işte mesela Öyle bir aile tatile gittiğinde zaten işte o dünyayı yönetenler ailesinden birisi müşterisi olan bir adam hani bir şeyleri ayıkabilir.
Hı hı.
Onun dışındakiler yine üst sınıftakiler bilebilir. Alttakiler ölmeye mahkumdur işte.
Evet, veda ediyor mesela o siyahi adama, değil mi? O bahsettiği o kodaman kişi.
Evet. Geri kalan aynen kendi pisliğinizde boğulun gibi bir şeye dönüyor.
Kendine iyi bak. Hı hı.
Yani izlerken böyle bir korktum, dedim ki yani bunlar niye sürekli? Çünkü aklıma şey de geldi. Yakamoz'u izledik mesela. O da böyle elektrik kesinti. Hadi o çok kurgu falan. Hani böyle bir şey alternatif senaryo gibi duruyor.
Hı hı.
Ama bu böyle Obamalar var. Hani biraz da ben komplo teorisine çok yatkın bir insan değilim aslında. Hani çok iplemem. Ama dedim ki yani ulan hani neye hazırlıyorsunuz? Bir de böyle şeye de sinir oluyorum. Ben filmi izlerken onlara da sinir oldum. Filmin konusundan bahsetmedik bu arada ama.
<laughs> Evet. Filmin konusu aslında biraz kısaca özetlemek gerekirse şöyle. Amanda ve Clay karı koca ve bunların iki tane çocukları var. Amanda bir gün böyle geceden böyle bir plan yapıyor, uyuyamamış. Ve çok kısaca özetlerken gerçekten insanları TC'si <laughs>
Bir tatile çıkmaya karar veriyorlar.
Patlattım burayı. Neyse. Bir tatile çıkmaya karar veriyorlar ve gerçekten çok olağan ve şey bir motivasyonla bunu söylüyor. Yani ya eğer sorsaydım hani yapamayacaktık, ben de direkt planladım ve hadi gidiyoruz gibi bir motivasyonla. Çok bize yakın.
Hı hı.
Belki bunu sorgulamamız gerekiyor. Neyse. <laughs> Bir şekilde yola çıkıyorlar aslında ilk çocuklarıyla birlikte. Bir tane Airbnb tutmuşlar, gidiyorlar oraya. Sanırım yani New York'ta oturuyorlar ve New York çok da uzak olmayan bir yerde. Yani böyle arada bir deniz falan var. Böyle tam olarak neresi olduğunu bilmiyorum. New Jersey falan tarzı belki bir yerdir. Oraya gidiyorlar, böyle hoş müstakil bahçeli böyle havuzlu falan bir yer. <laughs> Muhafazakar bungalovuna gidiyorlar. Sonra orada böyle denize gitmek üzere evden çıkıyorlar. Plajda güneşlenirken bir gemi durmadan kumsala doğru, büyük bir petrol gemisi hatta, adam bunu özellikle ifade ediyor.
Büyük bir yük gemisi. Hı hı.
Karaya oturuyor en sonunda. İnsanlar bundan kaçıyor falan. Böyle çok abes, tuhaf bir olay ve çok da aşırı sorgulamıyorlardı aslında. Ondan sonra eve dönüyorlar. Oradaki polise sorduklarında onlara şey diyor işte bir elektrik kesintisi tarzı bir şey var. Ondan dolayı herhalde navigasyonda bir sorun çıktı falan diyor ama yani koskocaman bir tanker yani.
Bir kere yük gemisi plaja o kadar gelemez artık yani saçma ama onun o kadar altı yok mu? Orası bir saçmaydı. Oraya kadar sıyıramaz.
Oturması değil mi?
Şey çoktan o bir yerde oturuyor ama yani o oraya kadar gelmez yani.
Oturmuştu değil mi? Bana da öyle geldi, evet. Evet, yani gelmeden otururdu. Aynen.
Çoktan o bir yerde takılır.
Doğru söylüyorsun.
Neyse ben yani ay öyle kumu sürükleyecek kadar yani ki hiçbir şeyimiz yok.
Biraz da bilim. Evet.
Ankaralıyım ben, ona rağmen bunu bilebiliyorum. Neyse.
Sonrasında
Eve gidiyorlar ve işte televizyon bozuluyor. İşte internetler çalışmıyor ve gecenin sonunda, günün sonunda da evin gerçek sahibi kızıyla birlikte gelip işte New York'ta elektrik kesintisi oldu.
evet.
İşte benim dizim rahatsızdı. Ben işte gökdelenime o kadar çıkamam.
Evime gidemedim.
O yüzden geldim buraya.
Buradaki evime.
Hani aynen sizde hani paranızın yarısını iade edeceğim. Hani kalabilirsiniz falan diyor.
Hı hı.
Bunlar da böyle kadın bir tepki gösteriyor falan. Sonra neyse yarın bakarız diyorlar.
Kabul etmiyor. Hı hı.
Önce kocası böyle gidip bir bakıyor etrafa neler olacak diye, market falan arıyor bir şeyler.
Ondan sonra işte İspanyol galiba ya da Meksikalı bir kadın gelip böyle ona bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Hı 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 hı. Meksikalı bir kadın.
Adam anlamıyor dilini. Yukarıdan uçaktan broşür dağıtıyorlar. Adam bundan korkuyor, kaçıyor bilmem ne.
Evet.
Sonra broşür alıp eve gidiyor. İşte mevt falan bir şeyler yazıyor herhalde, bilmiyorum. Ölüm temalı.
Amerika'ya ölüm yazıyormuş.
Aynen, Amerika'ya ölüm yazıyormuş.
Aynen.
Aile korkuyor, eve dönmeye karar veriyorlar. İşte eve dönerken de yolda işte Tesla'ların birbirine girdiğini görüyorlar. Gerçekten onlara doğru gelen bir Tesla görüyor. İşte orada kocasını bir anda kurtarmaya çalışıyor.
Kaçıyorlar.
Kaçıyorlar falan Tesla'larına falan tırıs tırıs geliyorlar, geri eve dönüyorlar.
Hı hı.
Sonra işte olayları biraz çözmeye çalışıyorlar. Kadın en başta alışveriş yaparken bir adamın evine çok fazla su aldığını falan görüyordu.
Hı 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 hı.
Bu adamın bilebileceğini düşünüyorlar. Komşularıymış işte.
Sana da bir müteahhit.
Aynen. Sonra böyle bir yandan sesler, işte ciddi bir gürültü yaşanıyor.
Yani. Böyle, evet, siren sesi geliyor böyle arada bir. Hı hı.
Böyle ciddi boyutta herkesin kulaklarını böyle kanatacak şekilde.
Hı hı.
İşte bu arada evin bir tane küçük kızı var, sürekli Friends izlemeye çalışıyor. Evin oğlu saçma sapan hareketlerde, tacizci boyutta.
Beyaz çiftin beyaz çocukları aynen.
Aynen, beyaz çiftin çocukları. Eve gelen ev sahibi siyahi bir adam ve kızı.
Hı hı.
Onlar biraz daha hani bir şeylerin bir tık daha farkındalar. Hani bu, çünkü bu adam aynen dünya yöneten ailelerden biri olduğunu düşündüğü bir adam müşterisiymiş.
Hı hı. Bir şeylerden şüpheleniyor adam.
O ona bunu söylemiş falan.
Ya, savunma sanayisinde çalışan da biri.
Evet.
Hı hı.
İşte sonra o da böyle kendine dikkat et tarzında vedalaşıp böyle hızlı miktarda para çekip kaçmış. Bu adam da buradan bir sıkıntı olacağını anlamış. Bu arada televizyonlar çalışmıyor, internetler çalışmıyor, navigasyonlar bilmem ne.
Hı hı.
Bu beyaz aile işte sudan çıkmış balığa dönüyor. Ne yapacaklar? Sonra bir tanesinin işte bu galiba ses yüzünden olduğu tahmin ediliyor. Erkek çocukların dişleri dökülüyor.
Ay çok korkunçtu ya.
Evet, bayağı korkunçtu.
Ben çok korkarım.
Bununla birlikte kız çocukları bir geyik görüyordu. O geyiğin olduğu peşine dolanıyor.
Peşinde. Hı hı.
Sonra kız çocuğu kayboluyor. Onu bulmaya kadın ve siyahi adamın kızı geliyor.
Kız. Hı hı.
Onu bulmaya çalışıyorlar. Böyle orman yoluna çıkıyorlar. Adamlar da <laughs> oğlanı alıp, dişi dökülen oğlanı alıp komşularına gidip ondan yardım istiyorlar.
Hı hı.
En sonunda da filmin artık en sonunda da kız çocuğu böyle onların evine yakın bir yerde bir evi bulmuş.
Bahsedilen bir ev aslında bu sığınak yapıldığı söylenen komşularının.
Aynen. Komşu söylüyor ama onlar bilmiyor galiba.
Yani komşu söylüyor ama muhtemelen o bahsettiği üçüncü komşu da o.
Kız bilmiyordu.
Evet.
Evet.
Ha, kız bilmiyor.
Kız böyle bisikletle oraya doğru gidiyor ve evin içinde büyük böyle herkes kızı ararken kıza bir bakıyoruz, cipsler bilmem ne, orada bulmuş bir şeyler. Sonra bir kapı buluyor.
Prens izliyor. Hı hı.
Kendi annesinin ona seslendiğini duyduğu halde o kapıdan giriyor.
Prens'i orada izlemiyor muydu? Ha, aşağıda izliyor değil mi? Hı hı.
Aşağıda izliyor.
Pardon.
Sonra bir giriyor içeri, bitkiler, işte şeyler, spor aletleri, ondan sonra aynen tam bir hani uzay üssü gibi sığınak yapılmış.
Tam bir şey. Hı hı. Kıyamet şeysi.
Kitaplar bilmem ne.
Aynen.
Sonra oradan alıyor dizisini, Friends'ini, bölümünü DVD'ye takıyor ve filmimiz burada bitiyor.
Evet.
Ulan siz bize ne anlatmak istediniz? Ben film bitince öyle dedim. Yani bunu bir nihayete, hani bir nihayete de ermeyecek gibi bir yerde mi bitiyor?
Hı hı.
Böyle şeye de sinir oluyorum. Biraz önce onu söyleyecektim. Böyle bir yerde kadın şey diyor. Gezen tavuk yediğimiz için ve plastik pipet yerine kağıt pipet kullandığımız için dünyayı kurtardığımızı zannediyoruz falan, modern dünya eleştirisi. İşte internet, işte adam kapıyı çaldıklarında şey diyor. İnternet olmadan ne kadar hayat kolaydı. İşte size mail attım, tabii ki sesimi bilmiyorsunuz, o yüzden bana güvenmiyorsunuz. Ne? Anladın mı? Böyle sinirleniyorum böyle şeylere. Ha, yap yap kur bir dünya. Ondan sonra böyle komplo teori, evet.
Bir yerde Starbucks'a falan giriyorlar ya.
Yani böyle bana Netflix'in modern dünya eleştirisi vermesine de ihtiyacımız yok ya hani.
Evet, o çok can sıkıcı bence de.
Bunu sen mi söyleyeceksin?
O yüzden bunu Netflix'te izliyor olmamız da yani sen kimsin?
Evet. Ona bir sinir oldum işte ben.
Evet.
Yani
Medium is the message budur yani.
çok doğru. Bitirdin beni. <laughs> Yani bitirdim derken. Hani böyle yani bu film bitirince bende böyle bir sinir hasıl oldu.
Evet.
Önce bir ara korktum.
Hı hı.
Dedim lan ne oluyor, elektrik kesintisi falan. Ben çok ciddiye almamıştım çünkü.
Çünkü bizde de o bahsettiğin şey oluyor. Sizde de olmuş ya bu elektrik titremesi.
Ay evet, bir de ben bu filmin üstünde evde korkunç bir elektrik kesintisi yaşadım. Böyle buzdolabı patlayacak şekilde ses çıkarmalı ve ben deprem olduğuna çok inanıp bayağı cenin pozisyonunda yatıp bekledim. Arkadaşlarıma deprem oluyor yazıp sonra anladım ki deprem olmuyor. Elektrik kesintisi varmış. Böyle.
Bizde de ama oluyor arada elektrik böyle şey ampullerde iki ışık git gel yapıyor yani.
Ama uzun süre oldu böyle şey gibi.
Bilmiyorum. Anlam. Seninki bayağı evet.
Hatta video çektim. Kızlar böyle Stranger Things'te bir şey gibi falan.
<laughs> Oo,
Ben ikinci sezonu izlemediğim için bilmiyorum. <laughs> Bir şeyler demekmiş.
haber geliyor.
Aynen.
Aynen.
Böyle bir filmde. Ona bir sinir oldum.
Evet.
Oyunculuklar falan yani böyle çok klişelerle de dolu bir filmdi aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Ethan Hawke'ı öyle izlemek bir tık canımı sıktı benim, böyle pasif, sinir bozucu falan.
Evet, iyi oynamış ama.
Ama evet, aynen.
Çok böyle mal bir baba rolünde. Çok siyahi üzerinden yani siyahiliği artık alışılmış.
Hı hı.
Onu biraz göstermeye çalışıyor sanki film. Hani o yani artık hani tam eskiden biraz ırkçıydık, artık birlikte iletişim kurarak güzel güzel konuşarak birlikte dans edebiliriz.
Hı.
Hani onu aşabiliriz biraz fikrinde sanki film.
Ha, hı hı.
Ama başka bir şey de görmüyoruz. Yani siyah ve beyaz sadece aslında filmde.
İspanyol artık Meksikalı bir
Bilmiyorum yani söyleyecek çok fazla. Aynen mesela o kadın çok pasif bir yerde duruyor filmde.
çok pasif bir yerde ve kendinin derdini bile anlatamıyor.
Evet.
İngilizce konuşmayanın <laughs> derdi anlaşılamıyor falan gibi. Çok ciddiye de alınmıyor.
Evet, zaten Ethan Hawke'ın karakteri daha şey. Ay hiçbir şey çok böyle saf ve sağduyulu ama biraz da mal gibi de bir karakter.
Sağduyulu biraz. Evet, beyinsiz olmakla getirilen bir şeymiş gibi sanki.
Evet. Yani çocuklar zaten çok dünya umurlarında değil zaten kız.
Kadın diyor zaten. Sanki bir dizinin sezonu bitmiş gibi davranıyorlar falan. Televizyonda gördükleri bir şey bitmiş gibi mi davranıyorlar gibi bir şey söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela o çocuklardan uzak tutmaya çalışma dürtüsü de bana ilginç geldi mesela. Gerçi kendileri anlam verene kadar belki onu yapmışlardır ama.
Evet. Sonra açıklamaya çalışıyor evet gerçi.
Evet. Filmde bu arada bence bunun üstünden çok geçmeyiz burada da. Çok fazla detay var. Easter egg denilen şeylerden. Orada 3 tane altı vardı o sahnede işte. Ama onu ben izlerken fark etmiştim. Yatak odalarında arkada bir tane dalga resmi var. O gün yani film ilerledikçe sular durgunken daha böyle dalgalı bir hale dönüşüyor. Kocaman dalgalar büyüyor falan.
Ha öyleli.
Evet. İşte salondaki tabloda o ilginç mesela. Salondaki tabloda ilk önce siyah arka plan üzerine beyaz dört tane çizgi var. Aile isim geliyor.
Hmm. Hı hı.
Sonra bu siyah ve beyaz birbirine karışıyor. Evin sahipleri de geldikten sonra onların araları düzeldikten sonra gibi. Bu tarz şeyler de var.
Hmm. Ben o kadar dikkat yani ben dikkat etmedim ben bilmiyordum yani.
Ben de buna dikkat etmedim. İnternette gördüm. Yani böyle bir sürü şey var, detay var. İşte Obey tişört olsun, NASA tişört olsun falan. Aynı zamanda film bu arada bir tane roman uyarlaması. Sam Esmail aynı zamanda yani senaryosunu birlikte yani senaryo haline birlikte getirdikleri. Romanın yazarı da Rumaan Alam isimli Bangladeş asıllı Amerikalı bir yazar. 2020'de çıkmış bu kitap aslında çok eski değil. Nefret söylemi tarzı bir şeye gitsin istemem. Ama 2023'te artık kimin umurunda? <laughs> Amerika'nın böyle bir durumda böyle bir film yapıyor olması biraz yani çok şey hani orada biraz adam da diyor ya bahsettik ya hani dünyadaki bütün düşmanlarınız aslında size bütün işte o oklarını çevirdi gibi bir izleyenlerde nasıl bir his uyandırıyor ben onu merak ediyorum aslında.
Amerikalı izleyenler de mi?
Evet yani Amerikalı veya işte dünyada da Amerika'da da ilginç yani.
Hı hı.
Mesela
Amerika'nın bu kadar ya bana kendini bu kadar merkeze koyması bir tık sinir bozucu. Her türlü.
o bence her türlü ama mesela dünya o hep öyleydi sanki ya. Yani bütün o kıyamet senaryolarında da o Amerika'nın yani o yani bilmiyorum bizde hiç yok mesela. Onlarda o kadar çok böyle bir şey var ki evet yani ama ondaki alt metin de büyük ihtimal o dışarıdan gelecek olana duyulan korku yani o bir insan da olabilir.
Sürekli buna kafa yoruyorlar gibi evet. Hı hı.
Başka bir şey de olabilir. Yani uzaylı olmak zorunda değil. Yani o bir yabancıya karşı duydukları korku yani.
Hı hı.
Büyük ihtimal o ırkçılığı da yıllar boyunca besleyen şeydi. Ama yani bunu bu kadar büyütmeleri çok ilginç ki sen yani böyle bir şey üzerine inşa edilmiş bir ülkesin. Tuhaf.
Evet işte şimdi onu diyecektim ben de.
Yani.
Farklılıklar ve şeyler üzerine inşa edilmişsin ama her türlü öbür farklılığı risk olarak görme.
Evet.
Yani çok hani Hollywood sinemasıyla falan da özdeşleşen bir şey ya bu işte dünyayı Amerikalıların kurtarması bilmem ne.
Hı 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 hı.
Bu film biraz orada şeyden farklı. Ya tamam Amerika'da geçiyor ama hani aslında o kadar da kurtarılamıyorlar gibi. Hani sığınağa giren kurtulabilir.
Hı hı. Evet biraz şey gibi onların
Ve masum olan kurtarılabilir. Her ne kadar kız Chucky'ye benzese de.
kızın bu arada bir rahatsızlığı varmış. Kız 18 yaşında falan.
Ay bilmiyordum, özür dilerim.
Böyle bir.
En son Twitch'te yayın yapan bir kızın başına böyle bir şey gelmişti. Birinin çocuğuyla dalga geçmişti. Ama gerçekten çocuk hastaymış falan, öyle bir şey yaşandı şu anda. Buraları
Çünkü kız çok büyük gösteriyordu. Ben çok şey hani böyle ilginç geldi kızın tipi falan da.
Ha, tamam, özür diliyorum.
Kızın bir rahatsızlığı varmış, evet.
Yok, ben kız böyle bir tık ürkütücü falan ama bir yandan da masum olan, hani ailenin en masumu kurtarıyor kendini, kurtuluyor ya da.
İlginç bir tip. Evet. Yani saf olan hani. Hı hı.
O yüzden öyle bir yerden bitmesi ve artık bir şekilde Amerikalıların kahraman gibi. Mesela belki film şey olsaydı yine tam izleyince şey dedim de bitince. Lan neydi şimdi bu falan dedim de. Ethan Hawke gerçekten oraya gittiğinde, çocuğunun derdine çareyi bulduğunda ve büyük şeyi çözdüklerinde, ne bileyim öyle bir senaryo olsa gerçekten klasik Hollywood tarzı bir senaryoya dönerdi.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Hı hı.
O yüzden böyle bitmesi yine okey aslında.
Evet. Hı hı.
Kurtarıcı olmadan, Amerikalıların kurtarıcı rolünü üstlenmeden bitiyor olması yine bence artı puan.
Hı hı. O yüzden mesela o şey düşman da çok belli değil. İşte iç mi savaş çıktı?
Hı hı.
Yani birisi bunlara saldırdı mı? O işte Rusya, Çin bilmem ne. Onlar birileri uydularına mı bir şey yaptı da hackledi de bir şeyler oldu.
İlk bir şey yaşandığındaki bilinmezlik anının karmaşasını da veriyor. Gerçekten herkes bir tahminde bulunuyor.
Hı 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 hı.
Hacker muhabbeti dönüyor. İşte daha önceki bir örnek üzerinden hackerlar olabilir, işte elektrik sistemine girmişlerdir falan gibi bir tahmin var.
Hı hı.
İşte adam komşu diyor ki işte dünyada bir sürü düşmanımız var, herhangi biri yapmış olabilir diye. Bu bilinmezlik ortamında sağlıklı bilginin alınamadığı şey de dezenformasyon gibi düşünürsek aslında onu yansıtması açısından şey yani.
Hı hı.
Okey bence orası.
Evet, gerçekçi. Mesela şimdi bile yani dünyada bir sürü savaş oluyor farklı yerlerde.
Gerçekçi.
Orada bile insanlar düşmanı farklı şekillerde farklı şekillere de sokuyor. İşte onun aslında arkasında bu var. İşte şu şöyle ama bu şöyleydi.
Hı hı.
Yani belki şöyledir. Belki şunun rolünü yapıyor falan. Böyle aslında hani gerçekten evet orası gerçekçi.
Hı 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 hı. Bu şey gibi düşün. En son yaşadığımız belki son İsrail-Filistin şeyini başlatan bu festivaldeki işte saldırıyı insanlar şey dediler, hani İsrail bilerek yaptı.
Hı hı.
İşte koruyabilirdi ama korumadı. Hani savaşın başlamasını istediği gibi bir yorum da vardı.
Hı hı.
Hani biraz sonradan net, hani bu netleştirilemedi ya da işte bu Elşifa Hastanesi işte İsrail sanki Hamas şey orayı hedef göstermiş gibi, aynen falan gibi gösterdiler.
Hı hı. Hı hı. Hamas orayı veya saldırı düzenlemiş gibi.
Aslında Hamas'ın kendi kendine vurduğunu iddia ettiler falan ama sağlıklı bilginin olmadığı yerde iki tarafta bambaşka şeyler söylüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra bir şekilde doğru hani kendini buluyor ya da doğru neyin doğru olduğu bir şey ifade etmiyor. Çünkü birisi sürekli aynı şeyi söylüyordu benim çevremde. İşte İsrail bilerek yapmış, işte Hamas da aslında şeymiş falan gibi böyle.
Hı hı.
Bunun ne önemi var? Hani aslında gerçekten danışıklı bir dövüş bile olsa bu sonucu farklı mı şey yapıyor? Yani Hamas bunu bilerek isteyerek yapmış olsa sonucu mu değiştirmiş olacak? Bu kadar insanın ölümü okey mi olacak? Hani hiçbir şey ifade etmeyen şeyler aslında.
O yüzden o bilgi karmaşası ve herkesin kendine öbürünü düşman hani gösterip neyin düşman olduğu tam anlaşılmadığı bir ortamın yansıtması açısından o açıdan başarılıydı bence film.
Hı hı.
Ama böyle izlerken de bir insan kuruluyor ya. Hani bilmiyorum. Ben öyle genel olarak kurulmuş bir şekilde. Hani ya siz de falan gibi bir şekilde izledim. Ama çok da övüldüğünü görmüştük. Sen katılıyor musun bilmiyorum. Biz öyle izledik seninle.
Çok konuşuluyordu yani öven
Ben öven birkaç hesaba denk geldim o yüzden.
hmm.
Ulan bu kadar övdüler, hani Netflix işi gibi değil falan filan. Abi tam <laughs> yani.
Yani Netflix için evet yani bu kadar konuşacağımız bir iş. <laughs> Yani bu kadar Netflix'in her şeyi böyle konuşulacak bir şey değil. O yüzden Netflix'in ortalamasının üstünde olabilir, evet.
Evet.
Yani bu kanalda konuştuğumuz işlerden daha iyi değil.
Evet.
Ve yani bu şey de bir süre sonra artık yani modası geçti demek istemiyorum ama artık bu sinema anlayışını da biraz aştık gibi de. Ona rağmen biraz eskide kalıyor. Mesela Fight Club gibi bir film.
Hı hı, aynen.
Hani 90'lar, 2000'ler belki. Yani artık bunların izledik ve artık böyle işte o ufak detaylar, işte göndermeler falan. Yani bunlar artık çok fazla sanki karşılığını bulmuyor gibi geliyor.
Ama inatla da yapılmaya devam ediliyor sanki. Yani ben azalmışlar da hani mesela bu film öyle bir film.
Azalmıştı sanki bence.
Ben de izlerken öyle düşündüm ama hala bu böyle bir şey yapılıyor falan diye düşünüyor insan. Alıcısı da oluyor ya. Ama iyisiyle kötüsüyle.
Şey güzeldi. Friends'le alakalı olarak kızın yaptığı yorum. Hani o geç yani ki Friends de beyaz, full beyaz kaslı bir dizi hani olmasıyla şu an eleştiriliyor biraz.
Hmm. Hı hı.
Ya bence belki biz Amerika'da yaşamadığımız için hani bizi o kadar rahatsız etmiyor ama okey biraz. Yani o kadar o dönemde böyle bir bu insanların bu 6 kişinin aslında hikayesini izliyor olmak. Ama orada yaşayan biri için belki gerçekten hani şeydir. 90'larda bu mu?
Bilmiyorum, bana çok hassasiyet gibi geliyor ya. Şu an 2023'ün dertleriyle 90'ların Friends'ini eleştirmek çok şey gibi.
Yok bence de.
Yani o dediğine katılıyorum çünkü.
Evet evet. O çok. Hı hı.
Ama şöyle bir yandan da sırf şu anda da şey oluyor. Hani sırf siyahi koymak için bazen de konuyor ya.
Tabii tabii.
O da bence daha sinir bozucu. İşte Netflix Ömer'i, Alice'i gibi bir şey gibi yani.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'da yaşasak nasıl bilmiyorum, siyahi ya da işte azınlık olduğumuzda benim de temsil derdim olsun.
Yok şu an değil de şu anki birisini rahatsız etmesi gibi değil de orada o dönemki birini rahatsız ediyor olma ihtimali falan daha mantıklı.
Hı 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 hı
Çünkü bizde de biraz öyle ya böyle Yeşilçam değil belki ama başka bir şeyleri izlerken belki Yeşilçam da olabilir gerçi. Böyle bir dünya yoktu yani aslında geçmişte de diyoruz ya bazı işlere. O biraz aklıma geldi.
hı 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 hı.
Hani okey her şey güzeldi ama güzel değildi yani o zamanlarda.
Öyle ya da galiba sadece dar bir kesim sinema yapabiliyor şeyini ya da artık Fransızca söylemiyorum bunu, Yeşilçam ya da şey için.
Hı hı. Hı hı.
Hep şey konuşulurdu, dindar temsilleri yok. İşte kültürel iktidara bile girer buradan bu mevzu ama ya da gerçekten işte sinema yapanlar o zaman dindar olan kesimden çok çıkmamıştı. Belli isimler hariç, Yücel Çakmaklı vesaire gibi, Yeşilçam için söylüyorum. Şimdi de yavaş yavaş yapılıyor. Belki şu an daha eleştirilebilir hani işte mesela dindar temsilleri, biz Türkiye'deki azınlıklar tırnak içinde gibi söylersek temsil değeri olmayanlar, şu an yapılan dindar temsilleri de Aslında Yeşilçam'dan çok da farklı değil.
Evet.
Yeşilçam'da hile hurdacı, işte cami hocaları falan.
Ki yani insanlara sorsan azınlık değil aslında bu. Ama ona rağmen temsil yok.
Evet, işte kültürel iktidar.
Evet, evet.
Ama yani şeydeki hani görünürdeki temsiliyetten bahsediyoruz ama evet şimdi Kızılcık Şerbeti şu bu falan.
Hı hı.
Yani Amerika'da okumuş bir kızı bile işte mini etek görünce şok olacak şekilde temsil ettikleri için.
Öyle bilmiyorum. Bir de filmi izledikten sonra aklıma gelen şeylerden biri şuydu. Aslında böyle standart bir Black Mirror bölümü. Hatta çok yani Black Mirror'da daha iyilerinde izledik bu tarz şeylerin.
Hmm. Ben Black Mirror'ı çok izlemedim. Birkaç bölüm izledim. Doğru olabilir.
Anlıyor.
Evet, anladım dediğini.
Evet. <laughs> Yani bence çok da ileriden dönüp bakmazsın.
Evet. Tam öyle bitti ama. Evet. Bir sonuca ulaşmıyor ya.
Hani böyle daha sonra.
Evet.
Bilmiyorum. Ben aslında böyle apokaliptik filmleri severim ama
Hı, doğru. O hissi vermedi diyorsun.
yo verdi ama böyle artık yeni bir tat istiyor insan. Böyle yeni bir yerden anlat. Bu çok şey gerçekten. Çok komplo teorisine açık bir filmdi. Yani böyle film değil de böyle televizyon filmi gibi.
Hı hı.
Biraz sipariş gibi de duruyor gerçekten. Hani Obama'ların olmasını geçtim.
Evet.
Ha bu arada şey diyorlar. Bir yerde onu gördüm. Bu Black Mirror'daki karakter, hacker karakterin aslında bunu yaptığını, aynı evrende geçtiğini söyleyen bir yorum var ve sanırım yönetmen de bunu böyle çok yalanlamamış.
Hmm.
Böyle doğrulayıcı bir şey mi söylemiş?
Hmm.
Bilmiyorum. Yani böyle şeyler çok konuşulan. Ya okey, sinematik evrenler güzel de.
Black Mirror mı Mr. Robot mu?
Pardon, Mr. Robot. Mr.
Ha ha, tamam.
Robot, özür diliyorum. Sinematik evren gibi hani.
Hmm.
Yani okey, tatlı şeyler bunlar.
Okey, o zaman daha zekice gelir yani en azından. Hani böyle bir şey varsa.
Evet.
Tamam.
Evet, düşünerek yaptıysan.
Aynen. Okey okey falan. <laughs> Böyle taşlar yerine oturdu diyormuş.
Ha bir de şey notunu almışım. Bu uçaktan dağıtılan ilanlar var ya, kırmızı kırmızı böyle korkunç.
Evet.
Onları şeyle çok benzerlik gösteriyor. Amerika'nın Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye atom bombası atmadan önce uyardığı belgelerle.
Hmm.
Böyle şeyler benim canımı sıkıyor.
Uyarmışlar mı? Bak onu bilmiyordum ha.
Evet. Ve ateşkes öncesi uyarıyor ve sen ateşkes sonrası bomba patlatıyorsun. Bomba atıyorsun.
Şerefsiz köpekler ya.
Yani bak,
Siz var ya sizin yatacak yeriniz yok da işte hala sığınak yapabiliyorsunuz. Ben bir şey diyemiyorum.
tarihi şeyde baktığın zaman çok böyle çok şey ütopik yani, hani onların yaşadığı dünya o kadar izole ki yani izlerken biz çok böyle gayet normal de izliyoruz aslında, çok böyle hani biraz hani oha işte internet yok hani mesela bizim çok zaten günlük hayatımızda biz de artık ona alıştığımız şeyler, lüksler ama yani gerçekten dünyanın her yerinde savaş var yani Orta Doğu'da özellikle senin sebep olduğun petrol yüzünden sebep olduğun şeylerden dolayı sonra o petrol senin kapına dayanıyor zaten.
Hı hı.
Uçaklar düşüyor zaten.
Ama onun kapısına geldiğinde senaryo olabiliyor bu.
Bilmiyorum.
Hani öbürü için hak edilmiş bir şeymiş gibi. Bu şey gibi.
Evet yani aynen sana olunca sen korkuyorsun.
Evet.
Ama sen yapınca.
Ya da sana olunca bir problem bu. Sen yapınca değil.
Evet. Evet.
Bu tam şey ya. Yani aklıma serbest çağrışım da şu an gidiyor da şeyim. Ukrayna'daki şeyleri, mültecileri, burada ölen çocuklar sarışın mavi gözlü falan demişlerdi ya, biraz hani o zihniyetin yansıması gibi.
Hani ay inanamıyorum, sizin de başınıza gelebiliyor. Sizin de başınıza gelince böyle oluyor <laughs> falan gibi.
Hayır bir de işin saçmalığı yani cephenin öteki tarafındakiler de sarışın. Yani <laughs> anladın mı?
Ya zaten öyle. Her türlü saçma.
Hani
Yani şey de demiyor ama ya insan ölmesi kötü, bunu bile düşünemiyor. Yani sen düşün, CNN'de falan muhabir olmuşsun. Yani sarışın mavi gözlü çocuklar nasıl ölür gibi bir cümle kurmayı bile, bunun kötü olacağını bile düşünemiyorsun. Yani esmer olunca şey mi yani? Saçma ama renk bu kadar ya.
şey mi?
What the fuck.
Yani işte herhalde dinleyicinin seviyesi de o. Çok ilginç yani.
Evet. Yani o da ona üzülecek. Ulan gerçekten ya hani.
Benim gibi diyecek aynen.
Aynen. Benim de çocuğum ölebilir falan. Çünkü öbürüyle empati kurulamaz ten renginden dolayı.
Çok korkunç.
O kadar da beyinsizsiniz. İnsan sadece ten rengiyle mi belli bir şeye, empati seviyesine giriyor? Oranına giriyor artık, neyse dilimine giriyor. Ay gerçekten bak ne, <laughs> biz her bölümü nasıl Batı nefretiyle bitiriyoruz.
Gerçekten öf, bilmiyorum. Hayır bir de yani böyle yönetmenin okey bakışı biraz hani Mr. Robot'ta herkes çok şey yapıyordu işte. Gerçekten o kapitalizme karşı işte düzene karşı bir şey olduğunu söyle işte veya toplumsal o yozlaşmaya karşı bir şey. Ama yani o zaman bu mu gerçekten onun hani şeyi temsili veya burada sen anlatmak istediğin bir şey varsa da insanlar öyle geçmiyor.
Temsil. Hı.
Sadece insanlar evet biz de şey hayat standartına alışmış insanlar olarak bunun eksilmesi işte herhangi bir tehlikeye karşı ne yapabiliriz ama bu ona bir şey değil yani.
Cevap değil.
Bir cevap değil. O yüzden ben çok nerede durduğunu çok kestiremiyorum.
Başta söylediğimiz şey gibi.
Evet.
Ne hani?
Tam hani şey bu işte geminin üstünde yazan White Lion şeyi kumsala oturan şey tanker gemisine White Lion yazıyormuş. Geminin ismi oymuş. O da 1600'lü yıllarda ilk şeyleri getiren gemiymiş. Siyah köleleri galiba. Aynen. Sen burada ırkçılığa karşı bir gönderme mi yapıyorsun? Hani o Amerika devletinin yıllar boyu eziyet ettiği halkların bir şeyi mi bu? İntikamı mı gibi ödemesi mi? Ama öyleyse de yani sen aynı hatayı yapmaya devam ediyorsun gibi duruyor. Çok saçma. Şahit hiç iyi değil.
<laughs> Ben böyle birkaç video gördüm. Hani ben bunları komplo teorisi tarzında videolar falan diye düşünüp hiç girmedim.
<laughs> Filmle alakalı mı?
Aynen filmle alakalı böyle
Ha. Açıklandı falan gibi mi? Hani sonu bu.
işte subliminal mesajlar falan gibi temalı herhalde böyle bir iki bir şey vardı.
Ha.
Onlara çok bakmadım. Hani okey falan <laughs> diyeyim. Ama yani ama evet dediğin gibi gemi eğer bunu temsil ediyorsa iki taraflı da okunabilir ve sen iki taraflı okuyana da hani okeylemiş oluyorsun, anladın mı?
Evet.
Sen white'lar işte beyazlar böyle düşünsün. Böyle düşünebilirsen işte siyahileri getiren gemi sonuçta şeye karaya oturur işte bir şekilde bu bizim için problemdi demek gibi de okunabilir. Ya da tam tersi hani işte siyahiler falan gibi. Anladın mı? Şu an tam açıklayamadım da.
Ya da evet anladım. Ya da şey mi diyor mesela bizim aslında düşmanımız yok. Bizim düşmanımız ön yargılarımız. Biz eğer ön yargılarımızdan vazgeçersek birlikte sığınakta güvenle yaşayabiliriz. Siyah da olsun beyaz da olsun.
Eğer filmde birlik olmaları falan, evet, ona belki.
Evet.
İşte kadınla kız nihayet
Ama hani dışarıdaki düşman kim? Yani bunu bir sormaz mı insan?
neye karşı birleşiyorsun?
Evet, neye karşı birleşiyorsun?
<laughs> Adam öyle diyor mesela, sana güveneceğimi bilmeliyim falan gibi bir şey diyor.
Hı hı, hı hı. Biraz militarist de bir film.
Evet.
Yani bir düşmana karşı kim olduğu belli değil. Birleşmek biraz aslında bizim Türklerin şeyine de benziyor. O militarist filmlere. Yani bizde biraz net belli de düşmanlar.
Düşman belli. Hı.
Hani bizde de genelde o milliyetçilik biraz sanki o tarz öyle bir motivasyon üzerine alıyor. Düşman kim olursa olsun biz bir olmalıyız.
Türklük bayrağı altında falan gibi.
Aynen biraz onlarınki de sanırım ama çok yani Amerikan bayrağı bir şey de vardı mesela adamın evinde vardı sadece. Bir şey.
Amerikan olmak üzerine bir şey görmedik ama evet.
Evet yani belki yapımcısı Amerikan <laughs> olmuş olabilir. Akış şeklinde değil. <laughs>
<laughs> Evet. Böyle iyisiyle kötüsüyle filmi konuştuk. Konuştuk dediğim yerden sonra da konuşmaya da devam ettik. Bitmedi.
Evet.
Leave the World Behind filmini konuştuk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.